Şu adına farkındalık denilen ve insanın gönül gözünden ortaya çıkıp gelen bu hoş seda çok elzem ve güzel bir bağıştır insana. Farkında olana, farkına varana katar hoş ve güzel bir bakış açısı hayatına ve dahi etrafında var olan insanların hayatlarına. Fark edin, farkına varın. Dünya her ne kadar telaşlarda ve koşuşturmalarla gönül gözlerinizi kapatmaya çalışsa da.